More important than the car. Give me the our best and enjoy the ride. Result we follow. Okay.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Fırsat bulup da anlatamadığım birkaç olayı bu videoda topladım size. Haydi arkanıza yaslanın bakalım. Üyelerin Kore'ye dönüşünün haberini Hobi'nin paylaşımlarıyla görmüştük. Oradan sessiz sedasız güvenle dönen Bangtan, Kore'de havaalanında büyük bir izdihamın içine düştü. Saçma sapan haberlerle, iftira ve dedikodularla üyeleri karalamaya çalışan Kore medyası bu kez birbirini eze eze görüntü almaya çalıştı. Hayır, hepsinin canı cehenneme de çocuklarıma bir şey olacak diye aklım çıktı. Güvenlik görevlileri üyeleri korumakta zorlandı. Hatta yetmedi, üyeler birbirini korudu. Jungkook hep Hobi'yi yakınında tutuyordu. Arabaya binerken de önce onu güvenle bindirdi, sonra kendi bindi. Ve o yapılan saygısızlıklara rağmen camdan el salladı melek kalpli oğlum. Hatırlayın, geçen gün haberini yapmıştım. Her ile eğlenmeye gitti bizim çocuklar diye. Aslında o gece bütün üyeler birlikteymiş. Bunu yine Hobi sayesinde öğrendik.
Wow. 뭐야 이게? 이게 뭐야? 디저트, 이게 디저트야? 핫 아이스크림 아니야?
Her, Chris Martin ve sevgilisi Dakota Johnson ile akşam yemeğinde bir araya gelmişler. Muhtemelen oyun oynadıkları video o geceden, çünkü Her'ün yeni paylaşımında yine o gün oyun oynadıkları görülüyor.
No, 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 no.
Ay bol bol Jimin gördük çok şükür bu paylaşımlar sayesinde. Ve görünüşe göre Seokjin Chris'e tasarladığı pijama takımından hediye etmiş. Şu iyi ruh hali pijamasından. Böyle güzel arkadaşlıklar edindiklerinde içim içime sığmıyor. Bu kısımda size biraz Jimin'den bahsetmek istiyorum. Kendisinin ensesindeki ay dövmesi üzerine giydiği delikli kazaktan görüldüğü kadarıyla tek değil. Bu şekilde bütün sırtında ayın evreleri aşağıya doğru sıralanmış diyorlar. Artık üstsüz performans sergilemesi için dua edeceğim her gün. Belli olmaz, bakarsınız gerçek olur dileğim. Onun o zarif dövmelerine bayılıyorum, kendi gibi. Jimin dün Weverse'den upuzun bir yazı paylaştı. Çevirisini beklerken ağlayacağıma adım gibi emindim. Bu nedenle eve gelene kadar okumadım. Şöyle yazmış. Army, ben Jimin. Sizler iyi misiniz? Bu kez Amerika'ya gidip geldik. Nasıl bir etkinliğe katıldığımızı biliyorsunuz. Farklı ırklardan, ülkelerden ve kültürlerden olan Army'ler sayesinde onları temsil etmek için etkinliğe katılabilmiş ve sesimizi yükseltebilmiş olmaktan dolayı minnettarım ve onur duyuyorum. Ancak sizleri temsil etmek için hala tecrübesiz olup olmadığımı düşünüyorum. Bu süre boyunca tecrübesizliklerim yüzünden sizi endişelendirdiğim için özür dilerim. Gelecekte sizi endişelendirmeyen daha olgun bir ben olmaya çalışacağım. Son zamanlarda buraya sık sık gelmediğim için endişelenmiş olmalısınız. Ama artık daha sık geleceğim. Sizi her zaman özlüyorum Army.
Her zaman her şey için özür diliyor. Onu kim tecrübesiz hissettirdi de böyle bir cümle kurdu bilmiyorum ama en içten küfürlerimi kendisine armağan ediyorum. Jimin bizim gurur kaynağımız. Varlığı bile bizi mutlu edip gururlandırıyorken nasıl olur da böyle düşünür? Bu çocuğun kalbi neden bu kadar narin ve güzel? Kendi kendine endişe duyup kendini küçümsüyor. Dövmek istiyorum onu böyle zamanlarda. Bir de gelmediği için endişeleniyoruz diye özür diliyor. Daha çok geleceğine söz veriyor. Park Jimin sosyal medyayı artık eskisi gibi sevmiyor ama bizi çok seviyor. Her ne olursa olsun biz armileri ve kardeşleri onun yanında olacak. Önümüzde Festa ve geri dönüş var. Çocukları incitecek, bizim sinirimizi bozup dikkatimizi dağıtacak çok şey olacak. Asla prim vermeyin ve sadece üyelere odaklanın canlarım. Mesela bugün yayınlanan eski pratik videolarını izlediniz mi? İzlerken gözlerim doldu benim, tuhaf hissediyorum. Min Yoongi de dün isyan dolu bir paylaşım yaptı. Min Holly isyanı. Kore'ye döner dönmez yavrusunun yanına gitmiş. Bu nefes kesici fotoğrafı attı. Ancak büyüsüne kapılamadan posttaki yazı sizi kahkahalara boğuyor. Üzerimdeki örtü değil, Holly üzerimde ne yapıyorsun yazmış. Holly işini biliyor valla. Sonra da bunu paylaşarak battaniyemi aldı. İnsan mısın köpek misin? Bir de horluyor yazmış altına. İsyanı yetmedi. Bazen insan olup olmadığını sorguluyorum diye bu videoyu attı. Min Yoongi'nin Min Holly sevgisini bilmeyeniniz yoktur zaten. İkisi arasındaki bağ çok sevimli. Yalnız şu ilk fotoğrafı biraz abartabilir miyiz? Rüya gibi değil mi? Çocuklar mutlu ve aktifken içim içime sığmıyor. Siz neler düşünüyorsunuz bu olanlar hakkında? Haydi paylaşın, sizi mırlıyorum.